Valide.
Mustafa, biz de Sümbül'le hazırlıkları konuşuyorduk.
Malumat aldım. Bir hayli ihtişamlı bir uğurlama tertip etmişsiniz. Sağ olun.
Sana da yakışan bu oğlum.
Sultanım, başka bir arzunuz yoksa ben...
Çekilebilirsin. Siz de çıkın. Evladımla yalnız bırakın beni.
Artık kendi sarayımda kalacağım.
Mustafa'm, burası senin esas sarayın. Vakti gelince döneceksin elbet. Hem de bir cihan sultanı olarak. Bu kutsal vazife için hazırla kendini. Zira bu yüzden gidiyorsun. Sakın unutma. Sancağa çıktıktan sonra hızla büyüyeceksin. Tahtın en kuvvetli veliaht şehzadesi olacaksın. Kem gözlerden sakın. Seni bolca övenlerden de. Hiç kimseye mutlak güvenme. Karşındaki baban dahi olsa hep bir kuşku olsun içinde. En mühimi adil ol. Adaletten ayrılma. Dünya gönül eğlendirme yeri değil oğlum. Her daim çalış didin. İnsanlara hizmet götür. Sofranı, keseni yoksullara aç. Sevginle kuşat onları. Öyle ki vakti geldiğinde karşında değil, yanında olsunlar.
Endişelenmeyin valide.
Hadi dairene dön. Uyu, dinlen. Yarın bizim için büyük gün.
Mehmet, aslan parçası. Kardeşlerin sana emanet.
Merak etme abi.
Dualarım seninle oğlum. Ben senden razıyım. Allah da senden razı olsun.
Amin.
Evlattan ayrılmak zordur. Allah sabır versin. Amin. Hayırlara vesile olsun Mahidevran. Üzülme. Sağ olun sultanım.
Allah sabır versin.
Sağ ol.
Mahidevran kendini bu kadar üzme. Bu ayrılık uzun sürmeyecek.
Hürrem, gel benimle.
Validem.
Mustafa. Aslan parçam. İyisin değil mi? Saatin yerinde.
İyiyim, merak etmeyin. Sultanım.
Hoş geldin şehzadem. Gözümüz yollarda kaldı.
Hoş bulduk. Evlatlarınız nasıllar? Paşamız gideli bir hayli oldu. Mahzun kalmışlardır.
Hünkârım seni bekler.
Şehzadem.
Nesi var?
Hiç. Ayrılık bir hayli üzdü. Hadi hünkârımızı bekletme.
Şehzadem hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım.
Mahidevran, gözün aydın evladına kavuştun.
Sağ ol Hürrem. Müsaade edersen oğlumla hasret gidereceğim.
Elbette, şehzadem sizin için hususi bir daire hazırlattım. Malum, sefere gitmek yerine burada bizimle kalacaksınız.
Lüzum yok. Ben has odada kalacağım. Validem.
Mustafa'm neden yemiyorsun? Bak en sevdiğin yemekleri hazırlattım.
Yoksa Hürrem mi sıktı canını?
Hakkı var validem. Sefere gitmem gerekirken burada sizinleyim.
O yılanın lafları üzmesin seni. Hünkârımız kimseye bahşetmediği mesuliyet verdi sana. Cihan Sultanı'nın vekili olacaksın. Hürrem'e gelince, o uçurumun eşiğinde öyle bir düşecek ki tek parçasını dahi bulamayacaklar.
Ne demek bu validem? Size ondan uzak durun demiştim.
Ben bir şey yapmayacağım Mustafa. Yıllar sonra hünkârımız başka bir kadına alaka göstermeye başladı. Yakındır. Hürrem'in saltanatı sona erecek.
Bu kadar kafi. Size hayırlı geceler. Validem, ne oluyor? Nasıl girersiniz böyle?
Hürrem, Nadia'nın canını almış. Taşlığın orta yerine asmışlar hatunu.
Hürrem Sultan olduğu ne malum? Deliliniz var mı?
Mutlaka bir gören duyan olmuştur.
Onun bunun lafıyla mı itham edeceğiz sultanı?
Sen saltanat vekilisin. Hünkârımızı temsil ediyorsun burada. Gereği neyse yapacaksın.
Validem, Hürrem Sultan beni zehirlediği vakit bile hünkârımız inanmadı. Şimdi mi inanacak? İlaveten, hünkârımızın haremiyle ilgili karar verme yetkim yok. Validem, neden sakladınız bunu benden?
Ben istedim saklamasını. Böyle hadiselerle meşgul olup üzülmeni istemem.
Nerede Nigar Kalfa şimdi?
Afife Hatun'u yolladım şehzadem. Gereğini yapacak.
Şehzade Hazretleri, Hürrem Sultan geldiler.
Alın içeri.
Neden alıyorsun Mustafa'm? Gönder gitsin.
Validem sakin olun. Bu meseleyi sulh için halletmemiz icap eder.
Şehzadem, sultanım. Zinaya hasır razı edeceksiniz.
Üzerine vazife olmayan işlere karışma. Seni alakadar etmez.
Ben yine de Şeyhülislam Efendi'den fetva isteyeceğim. Engin tecrübesiyle bize yol gösterecektir.
Bunu yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki Paşa'nın Nigar'la yaptığı zinayı duymayan kalmaz.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Anlaşma demeye tercih ederim sultanım. Neticede karar sizin. Ya bu zinayı bütün İstanbul öğrenir ya da hünkârımız gelinceye kadar bekleriz. Şehzadem.
Sultanım neyi bekliyorsunuz? O kadının laflarına kulak asmayın siz. Nigar cezasını çekmeli.
Duymadın mı ne söylediğini? İfşa edecek.
Hürrem'in tehditlerine boyun mu eğeceğiz?
Validem, sakin olun. Hissi davranmayın. Mevzu bahis olan hanedanımızın ve Hatice Sultan'ın itibarıdır. Nigar meselesini kimse öğrenmemeli zira... Zira neticeleri çok vahim olabilir. Bilhassa İbrahim Paşa için.
Ne olacak peki? Ne yapacağız?
Sizin için hususi bir daire hazırlattım Manisa'da. Emin olun burada olduğundan çok daha huzurlu yaşayacaksınız.
Benim huzurum sensin oğlum. İnşallah bu yüce kubbe altında da birlikte refah içinde yaşayacağımız günler gelecek. Mustafa'm, ben artık torunlarımı kucağıma almak istiyorum. Ataların tahta çıktığında hepsinin şehzadesi vardı.
Validem, istirham ediyorum bu bahsi kapatalım. Vakti gelince olur elbet.
Vakti geldi de geçiyor aslanım. Yarın sabah neye uyanacağımızı bilmiyoruz. Bu devletin istikbali sensin. Herkesin gözü senin üzerinde. Kucağına bir erkek evlat al ki dost düşman anlasın soyun kimden devam edeceğini. Görsünler bu asil kanın senden yürüyeceğini.
Sizin için Manisa'da büyük bir daire hazırlandı. Rahatınız için ne gerekiyorsa yapıldı. Eminim orada burada olduğunuzdan çok daha huzurlu olacaksınız.
Senin olduğun yer bana cennettir Mustafa.
O halde neden üzülüyorsunuz?
Mehmet kılıç kuşanacak. Hürrem mahsus erken yaptırıyor. Bize izletmek için.
Ne sakıncası var anlamadım. Hem ben de istedim erken olmasını.
Kardeşlerine olan sevgin, hürmetin beni ziyadesiyle mesut ediyor oğlum. Fakat bir o kadar da tedirgin ediyor. Zira hislerin bazı tehlikeleri görmene engel olabilir.
Validem, başlamayın gene.
Mehmet yemin ettiği anda resmen senin rakibin olacak oğlum. Emin ol Hürrem ne yapıp edip oğlunun aklına girecektir. Onu sana karşı dolduracaktır.
Sizin beni Mehmet'e karşı doldurduğunuz gibi mi? Hayırlı geceler validem.
Hayırlı yolculuklar Mahidevran. Her daim şehzademin yanında ol.
Merak etmeyin hünkârım. Aslanım ve evlatlarıyla meşgul olacağım. Aklınız bizde kalmasın.
Haseki Mahidevran Sultan Hazretleri.
Sarayınıza hoş geldiniz validem.
Sultanım, sizi burada görmek ne büyük şeref.
Validem?
Mustafa,
Sultanım,
epey oldu gideli, merak ettim seni.
Bir şey mi oldu validem?
müsaadenizle.
Aklına her estiğinde çıkman doğru değil. Bilhassa tebdil olarak. Hürrem gibi bir düşmanın varken dikkatli olmalısın.
Ne yapmamı bekliyorsunuz validem? Bütün gün odamda mı oturayım?
Mustafa,
İçiniz rahat olsun. Ne Hürrem Sultan ne bir başkası bana zarar veremez. Buna müsaade etmem.
sen yine de tedbiri elden bırakma.
Validem. Validem, siz burada mıydınız?
Evladımla beni yalnız bırak. Kim bu Helena Hatun?
Siz nasıl öğrendiniz?
Nasıl öğrendiğim mühim değil. Ne yapıyorsun sen? Madem hoşlandın hatundan, al getir haremine. Mustafa,
Yarın burada olacak validem. Ona ihtimam gösterilsin istiyorum.
o halde bir hayli kıymetli.
Öyle.
Kim bu hatun? Efsun'la yaşadıklarınız dün gibi aklımda. Buna bir kez daha müsaade etmem oğlum.
Böyle şeyler düşünüp boş yere üzmeyin kendinizi.
Şehzade Hazretleri, Mahidevran Sultan geldiler.
Gelsin. Validem.
Müsaadenizle.
Bir cariyeni ailesinin yanına götürmüşsün.
Evet.
Usullerimizde böyle bir şey yok. Olamaz. Bir cariyenin yeri haremdir. Zinhar çıkamaz. Bilhassa benim haberim olmadan.
Mesele buysa bir dahaki sefere haberiniz olur.
Bir dahaki sefer olmayacak Mustafa. Haremin nizamını bozacak hiçbir iltimasa müsaade etmem. O cariye gözden olarak diğerlerinden ayrıldı zaten. Gözdelerin ne hakkı varsa ona sahip. Daha fazlasına değil.
Bu öfkeniz nedir validem?
Mustafa, o hatunun burada kalması münasip değil. Bir ailesi var. Hür bir hatun. Ne malum yarın bizden nikah istemeyecekleri.
İstediler zaten.
Biliyordum. Eğer benim sözümü dinlemezsen olacağı bu. Bir an evvel gönder hatunu. Hevesini de almışsındır herhalde.
Validem.
Sakın oğlum. Nikahı aklından bile geçirme. Hanedanımız buna müsaade etmez. Ben de etmem. İyi düşün taşın. Baban gelmeden bu iş hallolmuş olacak. Anladın mı? Müjdeler olsun Mustafa. Aslan gibi bir şehzademiz oldu.
Sen nasılsın Fatma?
Kucağınıza bir şehzade verdim ya. Ölsem de gam yemem.
Ne isim vermek istersin civan bahtımıza?
Ben değil validem. Hünkârımız versin isterim. Babamdan haber gelene kadar bekleyelim.
İyi düşündün aslanım. Ağalar, derhal payitahta. Sultan Süleyman'a müjde edilsin bu kutlu havadis.